Başla. Tamam hadi.
Sevinçliyiz hepimiz.
yirmi üç Nisan. Neşeliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa yirmi üç Nisan.
Nisan günü bayram yapar çocuklar. yirmi üç Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan yirmi üç Nisan sevindirir milleti. Tüm dünya çocukların yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun. Evde kal Türkiye.
yirmi üç Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa yirmi üç Nisan.
Tüm dünya çocukların yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun. Evde kal Türkiye.